Lazer epilasyon eğitim Part 2. Eğlenceli konu mankenimiz eşliğinde birebir eğitimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Öğrencimiz tarafından gerçekleştirilen kılın evreleri ve epilasyon nasıl yapılır uygulamalı çalışmasıyla hem teoriyi hem pratiği bir arada öğretiyor. Sedi Güzellik 6. yılına özel uzmanlığını paylaşarak yeni öğrenciler yetiştiriyor. Artık uygulama bilmeden bu kapıdan çıkış yok. Sedi Güzellik Beauty ailesi Büşra İslamoğlu olarak akademi yolunda kararlılıkla ilerliyoruz. Yeni bir meslek edinmek, güzellik sektöründe profesyonel bir adım atmak ve kariyerinizi büyütmek isterseniz gelin yol haritanızı birlikte oluşturalım. Eğitim takvimine katılmak için DM'den ulaşabilirsiniz.